Ben öldüm.
C'ler kanks. dört yüz alır
Abi körüm.
Nasıl C geldiler ama?
Bir düşman kaldı.
O da A'daydı, yeni geliyor.
Kanka.
Enayiler. <laughs> Ne oldu lan, dizildiniz buraya?
Öyle, öyle bir girdiler ki yalnız.
He? Ne oldu, dizildiniz buraya? <laughs> Amına koyduklarım. Ne oldu? Beyniniz mi yetmedi? C T! Oğlum Allah kahretsin lan. Helal.
Sarsıldı mı o adam?
Üç oldum, ne kadar bazı maçlar troll öğretiyorsun böyle şeyleri.
Aynen aynen.
Zaten yani Oyun olarak troll oynamıyorsun.
atıyorum direkt. Oradalar oradalar.
Kör olmadı. What the fuck man.
Nice oğlum. Nice.
Ya.
Vur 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 vur.
Bela bela bela.
Sal sal sal. Bela! Lego'yum lan ben.
Bela.
Bela.
Bak beş flash.
Bela.
Abi beşi de beşi de kör.
Götten sikiyorlar burada. Şakasız sikiyorlar.
A'da değil mi?
Götten. Evet. Harbiden A'da götten yiyoruz yani. Buraya gelmeyin. Ben burada alıştım.
Abi bu maçı kazanalım hadi hadi. Let's go.
beş ultileri var.
Yine B'de yok da. Oy.
Çok iyi. Oy nice. Anın.
Kim vurdu lan?
We don't clear.
Yeah.
T D guys switching.
S B I. Gonna smoke short. I see that.
Nice. Nice man.
I think one in.
I can, I can flash lamps. Gonna push lamps.
I'm blind, I'm blind. They're lamps.
There's one more.
Flashing.
Phoenix.
What the fuck man?
Machine, there's a phantom, phantom.
Evet, phantom. Kanka bu ne çocuk skin'i mi ya?
One kitchen. Many mid, many mid.
One mid. Holding mid.
I'm gonna go flank.
One kitchen still.
That was mid.
Yeah, it's on
He's jumping up. One upper tube, upper tube.
Front of
One here, one here. Okay, dropped.
Ult is here, mistake.
Nice.
Break out.
Seen that crazy man.
Nice.
Don't give a fuck, man.
Sinner, Icebox man, Icebox player only.
Eyvah.
Göz atabilirsiniz.
Acıdı mı? Görüş kısıtlanıyor.
Good job, guys. Nice oğlum, elinize sağlık.
Enemy spotted. In sight. One enemy remaining.
Benden gelirler.
Mid'e bakın. Mid'de biri var.
Biri Heaven'a çıktı biri.
Heaven. Out heaven. Alright.
Rush. Rush.
Yeah, thanks, thanks. Yes. Ödemem gereken faturalar var. Gittikçe şişiyor banka. Hem kimsin diyor hem sikrim deyince inanmıyor. Amına koydum oğlum.
A'da teksin
Bu trap işinize yarıyor mu?
Çok.
Bayağı.
Geliyor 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 Çiço geliyor.
Tam sıkıntı yok. Saldım abi, sen de hepsi.
Tamam bekle.
Ferit! Ferit! Ferit!
Bir düşman kaldı.
O da o da double orada.
O da orada.
Buraya gel lan.
Oğlum daha ne yapayım Ghost'la abi? Hepsini headshot atıyorum, bir daha vurmak zorunda kalıyorum. Abi yapmışlar abi.
Diyorum abi.
Ama vallahi görmedi.
Short'tan pikliyor.
Bekle bekle siktim kanka. Buraya gelsenize reis.
Mermiyi böldü çocuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah, Metin hepsi love. Reyna can çekemedi love. Phoenix slow, Jet love.
Bir düşman kaldı.
Ay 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 man. Phoenix'le molly atmıştı.
Spike yerleştirildi.
Spike yerleştirildi kanka. A'da. Façize A.
Tık tık tık.
Bir düşman kaldı.
Dörtte dört.
Şika şika.
Easy.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Biliyor
Where's last? Aa bak önceden o şuradan görünüyordu.
Your duty is not over. Rest.
Fascinating. One enemy remaining. Do not fight us.
Drone B. T P B as well.
There's one B.
Nice.
Mid. I mean mid, sorry. You can take his gun.
Here.
I'm leaving here. Is B?
Smoke B.
Yeah, it's B, I think.
Okay.
The flash B.
Yeah, flash B.
I'm watching mid right now.
Push his side.
I'm dead. <laughs> I'm planting default.
One is thirty.
One yellow, one. Last long.
I'm checking.
Nice.
Oh, C K.
Oğlum ultisi şeyse.
Aynen aynen ben pushlayacağım.
Merdiven.
Acı what the ne? Heal var mı?
Yakın.
Abi bacını <laughs> sikeceğim ya. Tek ben E S yiyorum ha. Siz izlerken hiçbiriniz E S yemiyorsunuz amına koyayım.
Short geçişleri bende.
Biri burada hala. Biri solda. Bir de sağda.
Hepsi iki mid daha var.
Three souls.
Sik anasını onun. Sik anasını onun Rogu.
Underhaven, Underhaven.
Lan
Two, two.
Ayakta kalan son oyuncu. Üç. Bir düşman kaldı.
Onunu sikeyim.
Tamam gelsin gelsin. B gelmesini istiyorsun.
Giriyor.
Bir şey ona bir tane zıplayacak.
Market market market.
Market var.
Market var.
Öldü market.
Ananı sikeyim.
Raze öldü. Ultili Raze öldü.
Raze double'a gelmiyor mu ultiyle?
Öldü.
İki short vardı.
Ha galiba bunlar ya.
Bir de no scope. Smoke çıktı öldü. No scope.
O da orada.
Bro. This name is Lego man. What are you talking about? Mezarına nate ektim amına koydum oğlum.
Hey man, hey man.
Ya ölüyordum kanka.
Beni duydular.
Tamam, Main'den Bekle flash bırakacağım.
Main'den koşsana. koşsana.
Ferit bekle. X'de o bir H P X'de. O da bir H P. O da bir H P.
Spike'ı görüyorum.
Helal.
Oğlum vuramadım ya.
Nerede ya orada?
Bravo. İkisi de U K, ikisi de U K.
Smoke'un sola açık, dikkat et.
Helal, o da o da U K'daydı. Don gelebilir ama dolaşıp.
Side dikkat, side dikkat. Side şu olabilir. Yol long geliyor lan.
Bakıyorum. Okey.
Oy.
Helal. Helal.
Nice shot.
Vurdum.
Sol.
Nesin lan sen?
Yok öldü, C T öldü, daha yok galiba.
Bilmiyoruz.
Infosu yok.
Enes'in bamyası iki lira göndermiş. Enes Eren'in büllüğü üç santimmiş demiş. Olabilir yani. Enes siksin sen de bir kurtul o zaman. Milletin sikinden sana ne? Piç.
Abi ben küfür etmedim ama ona göre.
Abi sen de biri küfür etti ayağına takıma sövdün tüm takıma.
Kanka kusura bakmayın ya bir an dellendim.